Bugün 1 Mayıs. İstanbul 1 Mayıs'a dünden ve hatta daha önceden hazırlanmaya başlamıştı. 1 Mayıs öncesinde dün Taksim Meydanı barikatlarla kapatıldı. Gezi Parkı çevresinde sabah saatlerinden itibaren demir bariyerler taşındı. Ne olacağını yaşayıp göreceğiz ama ben bu bölümün başlığında sorduğum sorunun yanıtını anlatmak istiyorum. 1 Mayıs'ı neden kutluyorum?
Böyle gitmez sömürü.
Çünkü 1 Mayıs emeğini satarak yaşamak zorunda olan sınıfın bayramı. Türkiye'de de dünyada da bir meslek grubunun, bir cinsiyetin ya da bir olgunun günü, haftası veya bayramı varsa o meslek grubunun, cinsiyetin veya olgunun bilinç altında veya üstünde aslında değer verilmeyen bir meslek grubu, cinsiyet veya olgu olduğunu düşünmüşümdür hep. Patronlar bayramı veya burjuvazi bayramı yok ama işçi bayramı var. Demek ki burada sistemin değersiz gördüğü taraf işçiler. Müteahhitler günü yok ama öğretmenler günü var. Demek ki sistemin daha değersiz gördüğü meslek öğretmenlik. Politikacılar günü yok ama şehitler günü veya şehitleri anma günü var. Demek ki sistem şehitleri daha değersiz görüyor. Benim mantığım bu. Katılırsınız veya katılmazsınız. Bu düşüncem yüzünden de başta gazeteciler günü olmak üzere bu türden özel günleri kutlamıyorum. Zaten herkesin kutladığı gün özel gün değildir.
Yeni bir güneş doğar.
Ama 1 Mayıs başka, onu kutluyorum. Çünkü Gazeteciler Günü'nde yapılan eylem ve etkinliklerin gazetecilik mesleğini yücelttiğini veya yükselttiğini hiç görmedim. Ama 1 Mayıs bir meslek bayramı, meslek günü değil. Bir sınıf günü, bir sınıf bayramı. Bir gazeteci, mesela ben, emeğini satarak yaşamak zorunda olan bir fikir işçisidir. Dolayısıyla 1 Mayıs'a dahildir. Bir hemşire veya doktor da yine benzer şekilde emeğini satarak geçinir. Bazı doktorlar hariç tabii. Dolayısıyla onlar da 1 Mayıs'a dahildirler. Meslekler farklı olabilir ama sınıfsal yapı benzerdir. 1 Mayıs belirli bir mesleğin değil, bir sınıfın bayramı. Geçinmek için tek sermayesi emeği olan sınıfın bayramı. Dolayısıyla kutluyorum ben 1 Mayıs'ı.
Halkın bayramı, devrimin
Yani bence siz de emeğiniz karşılığında aldığınız maaş veya ücret ile yaşamak zorundaysanız siz de kutlamalısınız. 1 Mayıs'ın bir ideoloji veya siyasi grubun hegemonyasında olduğunu düşünüyorsanız bu kesinlikle doğru değil dostlar. Ekonomi politikte emekçi kesimlerin siyasi temsilini sağlayan kümelenmeye sol dendi. Bunun sebebi de İngiliz İşçi Partisi'nin parlamentoda geleneksel olarak divan kürsüsünün solunda yer alması, başka bir şey değil. Kutlayın 1 Mayıs'ınızı, hatırlayın emeğinizle geçindiğinizi, hatırlayın helal para kazanıp kendinizi ve sevdiklerinizi geçindirmek için kimsenin lütfuna muhtaç olmadığınızı. Sendikalı olun, korkmayın. Sendikalar da yozlaşmışlığın içinde çürüyor, sürünüyor. Düzeltin o sendikaları, katılın, katılımcı olun, yaşamın bir parçası olun, nesne değil, özne olun. 1 Mayıs'ınız kutlu olsun.
Zorbalar kalmaz gider. Devrimin şanlı yolunda kül gibi savrulur gider. Devrimin şanlı.